Yangın size yakın mı? Dışarıya çıktığım zaman maalesef mangal kokuları geliyor. Dışarı çıktığım zaman ve mangal kokusu da böyle şeydir ya, otomatikman güzel bir şeydir. Otomatikman sanki güzel bir şey gibi geliyor. Ondan sonra bakıyorsunuz arkadaşlar, görüş gerçekten azaldı. Yani Karşıyaka'da olmamamıza rağmen, Karşıyaka'dakiler için zaten il, iyice cehennem. Bildiğin şey yani. Bana oradan çeken arkadaş videoları gösterdi. Bu L A iki bin on beş miydi? iki bin on beş miydi o? Aynen öyle abi. O olay o kadar ünlü olmuştu ki L A iki bin on beş, yani oradaki e, orman yangınları şey olmuştu. Crew ikide öyle bir hava çeşidi var. Ama yangın forest fire diyemiyorsun şey olmasın diye. Çocuk oyunu ya. Onun yerine L A iki bin on beş mi diyorlar? Öyle yani senesi kaç son diyorlar yani. iki bin on beşti galiba. Cehennem gibi görüntüler vardı. Aynen öyleydi işte ya. O söylediğim gibiydi yani. Şimdi P K K üstlenmiş. Onlar da biliyorsunuz olan her şeyi üstleniyorlar. Olur olmaz her şeyi üstleniyorlar. Bazen bir şey üstleniyorlar, sonra onları yapmadığı çıkıyor ortaya. Ne olduğunu da ben bilmiyorum açıkçası. Ama gerçekten yani şunu, şunu diyeyim arkadaşlar. Onlar yapmış olsun olmasın, tamam mı? Bak onlar yapmış olsun olmasın. Bunları açık bir şekilde aktif olarak destekleyen başkanına kadar, belediye başkanlarına kadar aktif olarak destekleyen adamlara oy veriyorsunuz. İzmirlilere söylüyorum ben. Aktif olarak destekleyen adamlara oy veriyorsunuz. Neden? Ben insanlarla tartışmıyorum ya. Çünkü tartışsam ne diyecek? A K P gelmesin diye. A K P'de işte başka Hamas'ı destekliyor diyecek. Yok A K P'de Hizbullah'ı destekliyor diyecek. İki taraf da öyle. Korkuyorlar ve korktura korktura abicim yönetiyorlar bu ülkeyi, bu insanları. Ne yapayım ben şimdi? Çıkayım saçımı tarayayım. Biz adamlara söyleyip duruyorduk. Bu adamlar ne zaman bak P K K'lı sanatçı çıkardılar mı çıkardılar. Konser yaptırttılar mı yaptırttılar. Orada işte P K K'yı öven bir tane ne gazeteci mi ne vardı? Hatırlıyorsunuz. İçeri atıldı. Hemen gittiler ziyaretine. Apo'yu öven bir böyle gazeteci gibi bir şey vardı, içeri atıldı. Hemen gittiler ziyaretine. Bir tane kadın vardı. O Tabipler Odası başkanıymış neymiş. Kadının yapmadığı çıkartmadığı rapor kalmamış. Adnancılara bile rapor çıkarmış kadın zamanında. O da işte T S K kimyasal silah kullandı falan diye. Nasılsa doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanamayacak bir şey ya. Onu da o şekilde sallıyor. O da o sebepten dolayı içeri atılıyor. Bunlar hemen koşturup gidiyorlar. Biz onun özgürlüğünü savunuyoruz diye. E şimdi bak bu adamlara P K K'lı dediğim zaman kızıyorlar. Ben onları söylüyordum. Bak bu neden ona ya da ona? Neden çıkarıp masaya koyamıyorsunuz abicim? Hiç yoksa o zaman hiç kimseye vermeyin. Çıkarıp neden masaya koyamıyorsunuz dediğin zaman işte o A K P gelmesin diye. Bir abinin zamanında İzmir'de belediyenin içine doldurulan H D P'leri biz biliyoruz. Adamların birlikte iş yaptıkları o çimento kamyonu vardı. Şey yazıyor. Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Şeyine bakıyorsun, plakasına bakıyorsun otuz beş H D P.
Onun da fotoğrafını çekemedim, içimde kaldı ya. Adamlar daha çıplak kabloları izole etmekten aciz. Şimdi kendi içlerinde birbirlerine girdiler. Tunç Soyer aday olacak deniyor. O da gene aynı klasik muhabbet. Aday olacağım demiyorum ama içimde de var. Açığını bekliyor işte. Öteki adamın. Cemil Tugay diyecektim ha. <laughs> Vallahi Cemil Tugay diyecektim. Özgür Özel'in açığını bekliyor. Şimdi Özgür Özel bütün bunlar olurken, ülke yanarken, Instagram'lar kapanırken, her şey sırayla kapanırken onlar gitti ya Paris Olimpiyatlarına. Orada poz verdiler. Millet de onu soruyor. Sizin umurunuzda değil mi? Umurunuzda, umurlarında mı sence? Umurlarında mı? Adamlar devlet memuru. Ülkenin kadrolu muhalefeti. Sendeki vatan sevgisini görene kadar ateistleri hep kötü görüyordum. Yani bizler işte kendimizi ortaya koyduk. Millet korkuyordu çünkü. Zamanında bizler kendimizi ortaya koyduk ki insanlar dinsizim demeye korkmasın diye. C H P'nin Tunç Soyer genel başkan adayı olacakmış. Olsun ya, vallahi olsun. Gerçekten olsun. Çekirdeğimizi alır seyrederiz abicim. Vallahi ete para vermesinler. Ete para vermesinler. Çekirdeğimizi alırım, çekirdeğimi alırım seyrederim. Bu bir. İkincisi de abicim, yangın çıktığı zaman gerçek sebebi yani P K K üstleniyor. Yani gerçekten o yapmış olsa da olmasa da fark etmez. Üstleniyorlar adamlar ya. Bunları destekleyen ılık ünlüleri biliyorsunuz. Değil mi? Ilık sanatçı tayfayı biliyorsunuz. İşte o Alaçatı'da Roboski'ye şarkı yollayan, hediye eden tayfayı biliyorsunuz abicim. Açılım dönemi var dedi, dendiği zaman açılım döneminde iktidarı destekleyen o tayfayı biliyorsunuz abicim. Sırf açılımdan dolayı. Şimdi onlar ne yapmışlar biliyor musunuz? Bu köpek yasasından dolayı, onunla ilgili de konuşacağız abicim. Köpek yasasından dolayı kendi köpeklerini çıkarmışlar, süs köpeklerini. Bir tanesi kedi çıkartmış falan. Kendi süs köpeklerini böyle seviyorlar, okşuyorlar. Ondan sonra diyor, diyorlar ki işte canlarımıza kıymayın. Öbür çıkıyor. Şeyler aynı zaten. Yani siyasi görüşleri hep aynı olan insanlar. Canlarımıza kıymayın. Canlarımıza kıymayın. Yani şöyle söyleyeyim, Spotify'ı açtığınız zaman ana sayfada çıkan ünlüler. Ben o kadar abartı olduğunu bilmiyordum bak o Spotify olayının. Erlik onun programını yapmıştı. Hatta bazı haber siteleri, hatta bizim kafamızdaki haber siteleri bile o olaya düşüyor. O hataya düşüyor. Mesela diyor ki bir bakıyorsun işte iki bin yirmi üçün en çok dinlenen şey Spotify falan demiyor tabii. iki bin yirmi üçün en çok dinlenen sanatçıları Sezen Aksu, Ezhel, bilmem ne Ahmet Kaya. <laughs> Onu Spotify'dan bakıyorlar. Spotify'a giriyorsunuz. Ana sayfada Sezen Aksu Radyosu. Radyonun adı o. Ahmet Kaya Radyosu. Yılmaz Güney Radyosu yok mu ya? Onu da koy. Full böyle silah sesleri falan şey yapsın. Oradan, oradan silah sesi ripleriz. Namaz kurus. Bunları kandırıyorlar bence. Finolarını, puglarını öldürecek sanıyor olabilir. Olabilir abi. Olabilir. Evli, evli ne gelecek? Puglarınızı öldürecek diye. Şimdi bak bunu yapıyorlar abi. Sence aynı ünlüler çıkıp P K K'yı lanetleyecek mi? Hadi size bir milyon puanlık tahmin sorusu. Size bir milyon puanlık tahmin sorusu abi.
Aynı ünlüler çıkıp da, çünkü neden abi? Şimdi sen niye böyle bir hareket yapıyorsun dediğin zaman doğayı korumak diyorlardı ya. Çünkü umurlarında değil arazideki köpekler, insanlara saldıran köpekler umurlarında değil. Gelişmiş ülkelerin hiçbirisinde sokak köpeği çetelerinin olmaması umurlarında değil. Adamlar o kadar Einstein ki yorumlarda görüyorum. Ne diyorlar biliyor musun? Barınaktan sahiplenildiği zaman şey olmuyormuş ya, veriyorlarmış. Bunlar da diyorlar ki barınaklardan üçer beşer alıp alıp sokağa tekrar salalım. Biliyorlar abi. Yani mesela bak şimdi dilencilik yasaklansa, dilencilik yasaklansa direkt onda da birçok insan çıkar. Çok büyük bir sektör. Mama dilenciliği de aynı şekilde. Mama parası dilenciliği de çok büyük bir sektör. Çünkü abicim bizde o kadar çok emekli var ki. Emekli maaşı gerçekten az ama az olmasına rağmen bunların hiçbir harcaması yok. Yani ben de inanamıyorum nasıl o kadar parayla döndürebiliyorlar. Yani normalde bir birikimleri var. Şöyle oluyor, birikimleri oluyor. Kendi evleri oluyor. O birikimlerinin faizi, aidatları falan şey yapıyor, karşılıyor. Maaştan çok az bir para alıyorlar. Gezmiyorlar da çünkü mesela. Hani gezen emekli de var. Bunlar gezmiyor da. Hiçbir şey yapmıyor. Mesela on bin liraysa maaş, dokuz bin lirası falan kalıyor. Onu da böyle köpek derneklerine basıyorlar abi. Mama derneklerine basıyorlar. Ve yaşlı kandırması o kadar kolay bir şey ki. Kimi cennete gitmek istiyor. Kimi yaşlı olduğu için, daha duygusal olduğu için işte böyle bir ölen köpek falan gösteriyorlar. He, ana, ana kitle o zaten. Hedef kitle o. Onlar eğer ki bu paraları vermeselerdi baştan zaten şu olay hiç olmazdı. Hani biz diyoruz ya o kadar ifşa oldular, bilmem ne oldular, yok villaları çıktı, yok bilmem nelere çıktı, yok aldıkları para çıktı, yok şahsi hesaplarına geçen paralar çıktı. Çıktıysa bize çıktı ama. C H P'nin de neleri çıkmıştı? Bu teyzeler C H P'ye vermeye devam etti ama. Neden? Görmüyorlar ki. Görmüyorlar ki. Halk T V'de ne varsa onu görüyorlar. Halk T V'de olmayan bir şeyi görmüyorlar. Egem, Metro durağında sahipsiz köpeğin ısırdığı İrlandalı turist İ B B'ye dava açtı. O davayı da kazanır bak. Başka ülke olsa zor da İrlandalı olduğu için kazanır. Seyit Ebil. Ben hiç mama dilencisi görmedim Azerbaycan'da demiş. Bizde bazı şeyler tutuyor abi. Bazı şeyler tutuyor. Tutunca da onun üzerinden prim kasmaya çalışan, onun üzerinden prim yapmaya çalışan insanlar çıkıyor. Bu aralar biliyorsunuz dinsizlik de tuttu. Onun grifterları da çıktı biliyorsunuz abi. Koca bir nesil artı elli yaşın esiri. Gerçekten ya. Dedik yani P K K üstlenmiş diye. Ama onların üstlendiği her şey, her şeyi onlar yapmış olmuyor. Bunu terör örgütleri yapıyorlar. Çok çok alakasız. Hatta hiçbir gücü olmayan, bilmem ne mesela IŞİD örgütünün bilmem ne kolunun bilmem ne kolu. Kesinlikle hiçbir erişimi olmayan bir ülkedeki bir adamı işte dinimize laf etti diye tehdit ediyor. Bak diyor senin ölümün yakındır. Neden yapıyorlar bunu? Birisi öldürürse bunlar hak iddia edebilsin diye. O yüzden yapıyorlar. Bu da onun gibi bir şey. Gerçekte kim bilir neden çıktı? Daha önce bir yangın furyası vardı ya arkadaşlar. Gene bu yaz. Bu yaz gene yakın bir zamanda bir yangın furyası daha vardı. O zaman ben söyleyecektim. İnsanlar her şeyi sen niye izmarit atmaya bağlıyorsun diye kızacaklar diye söylememiştim. Ancak güvenlik kamerasından çıktı.
Gerçekten de o çıkan orman yangınlarından bir tanesi adamın yarrak kafalının yere izmarit atmasından başlıyor. Çünkü izmariti atıyor, güvenlik kamerasında gözüküyor. İzmariti atıyor, sonra izmarit ateşi büyüyor ve yangın oluyor. Aşama aşama gözüküyor abi. Ya yemin ederim bak, az önce söylediğim olay. P K K, hala P K K'yı destekleyen partileri korkudan dolayı destekleyenler. İzmarit'i biz sürekli söylüyoruz, sürekli söylüyoruz. Bak ben siyasetçilere de söyledim. Siyasetçilerle röportaj yapıyorum, değil mi? Röportaj yapıyorum, diyorum ki bakın bu, bu da çok büyük bir sorun. Bununla ilgili ne yapacaksınız? O bile sözümü kesiyor. Diyor ki işte insanlar şeyler bilmem ne A K P'liler işte parsel parsel götürüyorlar. İşte o daha önemli. Daha önemli gerçekten. Kaç tane ormanımız yandı abi? Bakın medya, tamam mı? Siyasetin en önemli şey olduğunu bize empoze etmeye çalışıyor. Ama değil. Kendi içinizde yaptıklarınız daha önemli. Kendi ailenizde yaptıklarınız daha önemli. Kendi sağlığınız daha önemli. Bu çok önemli. Neden biliyor musun? Daha önce de demiştim ya, fosur fosur sigara içiyor. Aşırı kilolu. Hareket etmiyor. Ama bunları hiç kafasına takmıyor. Kafasına taktığı şey mesela Kılıçlar mı şey mi, Erdoğan mı kazanacak? Bak o senin için şu an önemli değil. Bir adama sen çıkıp desen ki sen, sen kansersin, altı aylık ömrün kaldı desen, o zaman siktir eder her şeyi. O zaman der ki ya siktir et, Kılıçlar'ın hiçbir önemi yokmuş. Evet önemi yokmuş da illa böyle yumurta kapıya dayandığı zaman bunu düşünmeyeceksin ama. Senin bireysel olarak ne yaptığın, senin bireysel olarak ne kadar kalifiye bir insan olduğun önemli. Daha önemli. Siyaset daha sonra. Üçüncü önemli belki. Belki dördüncü önemli. Ama diyorum ya, medya bundan şey yapıyor. Yani sansasyon yaratarak bundan klik kasıyor. Artık eskiden rating derdik. Şimdi klik diyoruz. Ve bu bir kaçış etkisi yaratıyor. Kaçış etkisi de şu. Çok konuşuluyor ya. Çok konuşulduğu için benim gibi bir sürü yayıncı da gene siyaset konuşuyor. En önemli şey o gibi. Çünkü biliyoruz abi. Ben şimdi Akşener işte şeyle Kılıçlar'la kavga etti diye video çektiğim zaman kaç otuz kırk bin kişi seyretti. Ben bilimle ilgili, astronomiyle ilgili bir şey yaptığım zaman o kadar kişi seyretmiyor. Bu gerçek yani. Çok güzel videolar çekiyorum. Oturup seyrediyorum keyifle. Retro oyun videoları çekiyorum. Bir de uğraşıyorum onlara. İşte gezi vlogları çekiyorum. Uğraşıyorum onlara. Az kişi seyrediyor ama. Ama bak bir drama, drama ile ilgili bir şey çekti. yüz bin kişi seyretti. Ulan şey dendi. Yetti artık bu drama falan dedikleri video yetmiş bin kişi seyretti. <laughs> Yani ben aslında benim sonsuza kadar drama çekmem lazım. Başka da bir şey çekmeyeyim yani. Başka da bir şey çekmeyeyim abi. O yüzden diyorum. İnsanlar şey diyor ya, işte şu kişi gelmezse, şu kişi gelirse yurt dışına gideceğim. Bu kişi gelirse, bu kişi gelmezse yurt dışına gideceğim. Abi benim yurt dışına gitme isteği bu geri zekalı, yani şu, şu yere çöp atan, çöp tenekesini kullanmayı bilmeyen geri zekalılar yüzünden. Utanıyorum ya.
Daha önce de söyledim ya, utanıyorum ya. Bu ülkenin yani o insanların vatandaşı olmaktan utanıyorum ya. Sik kafalılar o kadar çok yere izmarit atıyor ki. Yangın çıkmasa zaten mucize. O kadar çok cam bir de kırıyor orospu çocukları ya. Ulan sen terörist misin amına koyayım? Ha? Sen terörist misin? Bir de kırıyor orospu çocuğu. Orada içiyor abi. Ormana gidiyor. Ormanda içiyor. Şişeyi orada bıraksa zaten sıkıntı. Bırakması sıkıntı. Bir de kırıyor orospu çocuğu. Hani belki orman yanmaz şöyle kırayım da daha iyi yansın falan diye. Amın evlatları, sizin olduğunuz yerde teröriste ihtiyaç mı var? Sizin olduğunuz yerde P K K'ya ihtiyaç mı var? Dostu sizin gibi olan insanların, vatandaşı sizin gibi olan insanların düşmana ihtiyacı mı var amına koyayım? Senin gibi dostu olanın düşmana ihtiyacı yoktur. Ben ne diyorum her zaman için arkadaşlar? Bakın her zaman için ne diyorum? Seni düşman olarak gören, uzaktaki adam, seni düşman olarak gören adam evet sana zarar verebilir ama sana esas zararı senin dostun olarak gözüken adam verir. Dostun gördüğün insan verir. Esas zararı o verir abi. En yakınında gördüğün insan en çok zararı verir. Kendin en çok zarar verir. Çünkü düşünecek olursanız özellikle beni seyreden bu tayfa. Çünkü beni seyredebiliyorsanız en azından belli bir seviyede şey olarak yani. Ne derler? Maddi, belli bir maddi seviyede, belli bir statüde, statüdesiniz. Yani şeyde değilsiniz, ne bileyim savaşın içinde değilsiniz şu anda diye tahmin ediyorum. Ya da sokakta yaşamıyorsunuz. Yani ortalamayız değil mi? Bizler arkadaşlar yüzde doksanımız yani nasıl öldüğümüz, yani ölüm çeşidimiz bile aslında kendi kararlarımızdan dolayı olacak. Birçoğumuzun. Birçoğumuzun kendi kararlarından dolayı olacak. Ya yediğinden içtiğinden dolayı, ya kendi dostlarından, dost edindikleri insanlardan, enayilik yapıp güvendiği insanlardan, dost edindiği insanlardan, dost edindiği karılarından ya da kocalarından, kendilerini ezdirttiklerinden ya da trafikteki makas atma heveslerinden. Bu arada buna ben de dahilim ha. Çok azımız vardır ki dümdüz yaşlılıktan ölelim. Çok azımız vardır ki dümdüz yaşlılıktan ölelim. Japonlar gibi. <laughs> Emre Aydın doğal ölüm ya da dızo bıçağıyla ölüm olacak gibi diyor. Ben sigaradan gideceğim abi demiş. iki üç kişi de aynısını demiş bak. Çok kötü ya gerçekten. Benim çok sevdiğim birçok insan sigaradan öldü. Babam da buna dahil. Sigaradan öldü ya da ölme yolunda olanlar da var. Bu kişiler sigaradan öldüğü zaman söylenmiyor ya. Çünkü overdose diye bir şey yok. Yani sen uyuşturucuna overdose olursun, tak ölürsün, uyuşturucuna öldü derler. Ama sigaradan öldüğü zaman bunu söylemiyor. Alkol de aynı şekilde. Çok fazla alkol kullanan bir tanıdığımız vardı. İçi harap olmuş. Adamın iç kısmı, iç takımlar harap olmuş yani. Çok basit bir ameliyatta adamın içini açıyor. Basit bir ameliyat. Toplayamıyorlar. Geri uyandıramıyorlar adamı.